Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk dostum ben.
Biliyorsunuz dün ne yapmıştık? İki video paylaşmıştık.
İki video.
Bugün yine öyle bir şey yaşanabilir.
Evet.
Ama kesin değil, onu belirtmek istiyoruz.
Evet. Kesin değil.
Ama eğer ikinci video gelirse akşam saat 18.15'te kanalda olacaktır. O yüzden mutlaka bildirimlerinizin o zil kısmında tüm olarak seçili olması önemli ki direkt bildirim alın diye o şekilde videoyu hızlı bir şekilde gelip izleyebilirsiniz.
Bu arada da dünkü videoları izlemeyenler varsa izlesin.
Mutlaka izleyin.
Biri yeni hediye kodu geldi. Onu paylaştık. Birinde de çok fenalık 12.000 FC Points'lik bir paket açılımı yaptık.
Çok iyi.
Şimdi birazdan yapacağımız gibi.
Yine yapıyoruz.
Yine durmuyoruz ki.
Bugün yine durmuyoruz. FC Points'leri de harcamaya devam ediyoruz ve yeni gelen bir paket var. Ve garanti utos veriyor. Yanında da parça veriyor.
Açalım hocam, açalım hemen.
Bakın burada.
Açalım.
Paket burada. Ve 3000 FC Points. Ve biz bugün ne yapacağız? Bunu tam 3 kez.
3 3.
3 kez açacağız. Yanındaki parça ve baktığımızda 3000 çok da böyle gerçekten iyi bir paket. Hani görünüşte iyi duruyor.
Evet hocam.
Bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz ve tam 3 kez bunu bugünkü videoda açacağız ve bizler burada her gün efsanevi paket açılımları için çok uğraşıyoruz.
Evet. Açacağız. FC Points açacağız her gün be kardeşim be.
Her gün FC Points harcıyoruz ve sizlerden de sadece like, hype ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu kadar basit.
Bugün hype'ların son günü.
Evet.
Pazar çünkü. Hype'larınızı hepsini bekliyoruz. Ve bir şey de söylemek istiyorum aklıma gelmişken. Geçen gün 15.000 FC Points aldık ya Pogba hesabı.
Evet.
Dedik ki Uğur Dost'u harcarız belki. Belki de daha fazla. Daha 15.000'den fazlasını harcamış olacağız.
Harbiden harcadık. 15.000'e bile geçeceğiz. Harbiden öyle bir şey olacak.
Evet hocam.
O yüzden çok basit bakın. Like'ınızı istiyoruz. Yorumlarınızı istiyoruz. Hype'larınızı istiyoruz. Bu kadar basit.
İstiyoruz.
Bunların karşılığı olarak bekliyoruz ve inşallah herkes like'ını atar, yorumunu da atar ve 3000, 4000, 5000 beğeni de geçeriz diyoruz ve bunlar yapıldıysa bu efsanevi paket açılımına hazırsınız demektir. O zaman hadi başlıyoruz.
Nasılsın dostum Enes?
İyiyim sağ ol, ben.
Ben neyim, sağ ol hocam. Şimdi başlıyoruz ilk olarak senin hesaptan.
Evet.
Ama ilk olarak paket açmayacağız.
Enes Aga hesabı.
Birkaç göstermemiz gereken yer var. İlk olarak oyna kısmına gelelim.
Evet. Geldik.
Görev moduna gelelim.
Görev modu.
Görev modu TOTS etkinliğinin son görev modu burada başladı. Gördüğünüz gibi bunu oynayıp buradan TOTS oyuncunuzu almayı unutmayın. Biz oynadık videodan önce. İki tane 101 çıktı. İki hesabı, bir tane de 103 çıktı. Budimir çıktı. Yani iki tane 5, bir tane 10 parça. Bunu da oynamayı unutmayın.
Aynen.
Buradan da parçanızı 5 artık belki de 10 parçalık oyuncunuzu almayı unutmayın. Şimdi buraya işimiz bitti. Şimdi gelelim TOTS etkinliğimize. Oradan da utots bölümümüze geçelim.
Geliyoruz hemen buradan.
Şimdi bu utots bölümünde biliyorsunuz her gün 8 maç oynayabilme hakkımız var. Ve biz düzenli olarak bu 13 hesabın hepsini oynuyoruz bunu ha.
13 tane, her gün 8 tane maçı 13 hesaptan da oynuyoruz. Gördüğünüz gibi 32 tane tostu açtık. Son 7 tane kaldı. Bugün en son Suarez açılınca bitiyor. Sağ kaleme hocam önemli aşamaya da gelelim. Şimdi burada 32 tane oyuncu açmamızı istediği için bütün önemli aşama ödüllerin hepsi açıldı. Eğer hani önemli aşama bitirdikten sonra oynamak istiyorsanız oynayın. Oynamak istemiyorsanız oynamayın, size kalmış. Oynarsınız sadece parça, marşana falan, size o tamamen kişiye bağlı. Hani isterseniz oynayın, isterseniz oynayın.
Aynen.
Ama burayla ilgili bir şey söylemek istiyorum ben hocam.
Alayım mı ödülleri?
Al al, fark etmez, önemli değil. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hocam burası bizim biliyorsun oyun çıktığından beri, hatta o 2016'da Gamescom oyun fuarında tanıtılmıştı.
Beta'lar. Evet.
O zaman Royce vardı kapakta oyunun.
Aynen.
O zamandan beri biz bütün etkinlikleri oynadık. Bu kadar uğraştırıp bu kadar az ödül veren bir yer ben hiçbir zamana görmedim.
Yani direkt FIFA Mobile ve FC Mobile tarihinin en rezalet bölümü bu arada.
Bütün telefonla oynadığım FIFA, FC Mobile oyunlarının hepsinde çok hani bu kadar uğraş, bu kadar emek, uğraş, bu kadar az ödül. Buranın emeğinin karşılığını bence en az ne kadar olması lazım biliyor musun? En az buradan bir 200-250 parça versin ki burası değilsin.
Doğru.
Yani burada niye açılmıyor şimdi?
Aa, tüm hepsini istiyor bak. Siz var ya siz.
Aa tüm ana vay çakala, bura böyle miydi ya?
Siz var ya. Ne kadar rezalet ya.
Ana valla ben dedim ki burası o zaman yarın da oynayın.
Bir daha oynatacak yani. Evet.
Burayı hepsini açın.
Bir de normalde yani şimdi bir düşünün bir eski FIFA Mobile'leri, eski yılları. Oyun daha zordu içerik açısından, oynama açısından.
Evet.
<clears throat> Şimdi bir de normalde insanlar hani dönem değişti ya biraz. Kısa videolar falan filan. Her şeyi daha kolaylaştırdılar. Ama bu bölüm sanki bir inatlaşma var insanlara karşı.
Hocam bir de çok fazla oynayınca ne oluyor biliyor musun? Ağırlaşıyor mesela. Şimdi mesela şurada maç oynuyorsun ya.
Evet.
Maç beceri oynuyorsun. Oraya girerken böyle bir ağırlaşıyor. Ağır yükleniyor, bilmem ne oluyor. O bile zaman kaybettiriyor insanlara ya.
Çok kötü. Çok kötü. Gerçekten rezalet bir bölüm. Yani inatlaşma ya. Gerçekten genelde insanlara hadi birazcık uğraşın. Alın oynayın her gün 9-8 tane böyle yapın.
Sanırsın var ya utots veriyor da 107-109 utots paketi veriyor da öyle bir ortam ha.
Öyle bir ortam. Evet harbiden. <laughs> Ama ortada hiçbir şey yok.
Vallahi ben hiç anlamadım hocam.
Yani o konuda biraz üzücü burası.
Vallahi hani orayı da şey sandık biz, dedik ki hani 32 tane alınca öyleymiş. Bir baktık öyle.
Ama oynayın. Yani uğraşın, yapacak bir şey yok.
Ya bitirtiyor herkese işte, oynayın mecbur.
Bitireceğiz, mecburuz yani. Bu da artık son kaldı diyelim. Tamamen bitirmek için.
Şimdi mağazaya gelelim.
Evet, mağazamıza geçiyoruz.
İlk olarak 3000 cevher paketimizi açalım hocam.
3000'imiz nerede bizim? Burada.
Şurada sağda.
Hemen 3000'imizi deniyoruz.
Gelsin bakalım 3000.
Ve bakalım ne olacak.
Evet hocam.
Haydi.
Gelsin.
Geliyor.
Ne geliyor?
Evet.
Evet. Sol kanat.
Yok bir şey.
Andre Santos.
Andrei.
Ceuso.
İtalya'daki diyecektim 105 iken. Ama daha da düşüyor yerli. Şimdi bunu açtık.
Evet. Uğutos'a gelelim.
Oo. Bu arada şampiyon paketi yeni bir şey yok. Bugün gelmeliydi bence bir şey.
Yok şu. Belki şu an yok. Belki daha sonra gelir.
O da olabilir.
Şimdi burayı açtık. İlk olarak buradan 5000 açalım mı?
5000'i nerede?
5000 cevher var ya.
Deneyelim. Şöyle geldik. 5000 bakalım bize coins kastırabilecek mi?
Yola gidiyoruz. Normal yol.
Normal bir yol.
Almanya.
Wirtz.
Hangisi?
Yok.
Yok, başka biri.
Bu kim ya? Yüzgen.
Vanner. Ha, Paul Wanner.
Evet. Bunun da yolu yok.
Evet.
Yolları sil. Eski etkin yollarını siliyor herhalde.
Siliyorlar.
Yer falan mı tutuyor?
Olabilir.
Onunla ilgili olabilir ha. Gerçi normal yolu çeviriyor direkt. Bunu da açtık şimdi, tamam.
Evet, bitti.
Şimdi ne yapıyoruz bu hesabımızda?
Şimdi gelelim pakete.
Geliyor muyuz?
Gelelim.
Evet, bakın şimdi şunu söyleyelim. Normalde dün biliyorsunuz biz ne yaptık? Şu 105 genlik bu paketleri açtık. Toplam 6 tane ve şu soldaki paketi açtık.
6 zincir.
Yani bir tane 107 109 satılamaz.
Evet.
Yani 6000 verdik.
6000 FC points verdik. Bize ne çıktı Enes hocam?
105'ler çıktı.
5 tane 105 çıktı.
Bir tane Rüdiger 106.
Bir tane 106 Rüdiger çıktı. Utos paketinden de 107 teneke çıktı.
Evet.
Değil mi?
Doğru.
6000 FC points harcayıp karşılığında 105 genleri say. Kaç parça? 150 parça. Bir de 106 kaç?
106 kaç yapıyor?
60 parçaydı değil mi?
Tamam hadi.
150, 120, 180 parça falan aldık değil mi biz burada?
10 puan daha. Ay, 20 puan falan işte.
Hani 107 de sayma değil mi?
Aynen. Tamam.
Bir o da Utos say.
Evet.
Şimdi buradaki pakete gelelim Enes hocam.
Yeni pakete tıklıyoruz.
Buradaki paket 3000 FC points veriyorsun. Sana karşılığında 150 parça veriyor ve bir tane Utos veriyor. E şimdi kardeşim biz dün o pakete 6000 FC points harcadık. 180 parça mı ne aldık? Bir de yanında Utos aldık. E şimdi burada 3000'e veriyorsun aynısını.
Şimdi bunu 3000'e veriyor. Bu soldaki de öyle mesela baktığınızda bu satılabilir hala ama mesela ortadaki pakete bakın 650 lira.
Evet.
Yani bu harbiden çok ilginç paket ya.
Evet.
Ve parça vermesi de bayağı güzel.
Evet. Şunu da söylemek istiyorum. Bu paket hani bu normalde bunu şeye göre daha uygun geliyor.
Evet.
650 liralık pakete göre daha uygun geliyor. Çünkü mesela düşünün 900 liraya 6000 FC points geliyor ya, onu aldığını düşün.
O şey paketi geliyor fırsat.
Bu onun hani 900 liraya aldın, yarısını harcadın.
Evet.
450 liraya bu paket açmışsın. Bu yandaki de 650.
Bir de üstüne 150 parça da gelmiş oluyor.
Evet.
Bakalım deneyeceğiz. İnşallah güzel şeyler çıkar. Sizler de bu arada açtığınız bu paketi, açtığınız çıkardınız veyahut da bugün içinde veyahut da dün hangi paketi açıp utots çıkardınız mı? Mutlaka yorumlarda belirtelim.
Dün de bu zincir paketini açan yorumları gördük.
Evet.
Genelde hepsi aynı bizim gibi.
Evet aynen.
Çok kötü yani.
Yani bu durum öyle, o zincir paketi hep 105 falan çıkıyor galiba. Ve şimdi o zaman hazırsak geliyor.
Gelsin hocam.
Günün ilk 3000 FC points harcaması.
Utos garanti. 3 tane Utos.
3 tane utots geliyor bu videoda. Heyecanlıyız. Dediğimiz gibi mutlaka like'larınızı atmayanlarınız varsa atsın. Gelsin bu efsane videoya. Bu harcadığımız FC points'lere like, yorum, hype gelsin ve hazırsak.
2 günde 20.000 21.000 FC points olacak. Hatta 22.000 ha.
Oha. Oha.
Evet.
Fenayız. Haydi geliyor.
3, 2, 1.
3, 2 ve karşınızda bir Fransa, Portekiz, Arjantin.
Hadi gel oradan bir Ronaldo, Messi. Portekiz, Arjantin, Brezilya. Portekiz, Arjantin, Brezilya.
Van Dijk, Van Dijk.
Van Dijk, Van... Yok, kim bu ya?
Station.
Ya 107 mi bu ya?
Hay ben senin gibi. Tövbe estağfurullah.
Bir Hollanda.
3000'den hep çıktın zaten o ilk hafta Fransa haftası.
Yine geldi ya.
Yine mi bulaştın bize ya?
Evet, Station çıkarıyoruz. 107 gen.
Valla ne diyeyim ki hocam, valla ne diyeyim bilmiyorum ya.
İnanılmaz. İnanılmaz ya. Bir Van Dijk versene be kardeşim. Evet, Station. İlk paketten 107 yen. Onu çıkarmış oluyoruz. Şimdi geçiş yapalım o zaman ve oradan hemen ayarlıyoruz.
Hemen hızlı geçiş. Geldik benim hesaba. Evet hocam. 3000'e geliyoruz ilk olarak.
Buradan da Pogba hazırlanıyor.
İlk olarak 3 mü 5 mi?
5.
Tamam.
5 aradan çıkaralım.
Nerede 5? Burada değil mi?
O zaman geliyor bu ikinci 5.
Valla burada da her gün 3 hesaptan da 24.000 cevher harcıyoruz ha.
Evet.
Evet gel o yola gidiyoruz. Peach Beats.
Ne geliyor?
Fransa yüksek bir şey olabilir mi?
Fransa.
SNT.
Yok. Geçen çıkmıştı bu.
Kimdi bu ya? 101 Laborde. Yok Ajorque.
Aynen.
Laborde nere, İspanyol muydu lan? O nere, Fransız mıydı o?
Laborde. O nereliydi?
Bu da ne bileyim her neyse. Aa bak Barış Alper'le Kerem Aktürkoğlu çıktı yan yana. İlginç.
Dün de o nasıldı o Arda'nın golü neydi öyle ya? Çok ilginç bir goldü.
Evet hocam.
Şimdi geldik nereye?
Nerede 3000? He burada 3000.
3000. Evet. 3000 cevher.
Acaba bu 3000'likten bir tane utots çıkarabileceğiz mi ya? 107 de olsa.
Bir kere çıksa güzel olur.
Ha, bir tane utots çıkarabileceğiz mi?
Evet. Güzel bir şey hissederiz böyle. Kârda hissederiz. Hadi bakalım.
Evet.
Yok.
Çek ya.
Stoper.
Stoper.
Hançko.
Hançko mu? Yok Hançko değil bu başka.
Yok.
Şey Giles mi?
Kimdi bu?
Holes Holes.
Holes. Ha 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 bu. Evet. Holes'i çıkardık 103 iken. Emre hesabı ikinci utots paketi zamanı geldi. Evet. Lütfen artık şu 150'lere geçelim. Ve güzel şey çıksın.
Şu ortada iki tane ya, artık futbol kariyerinin sonuna gelmiş efsane var.
Hadi be. Bir tanesini ver be.
Bir tanesini ver.
Hadi bak. Bir hesabı birine, bir hesabı birine ver.
150 parça aldık aslanım.
Evet. Hazırız. Heyecanlıyız.
3 3 1.
İkinci paket geliyor. 2 ve açılıyor. Haydi bakalım.
Hadi bir güzel bayrak be.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Portekiz, Arjantin, Brezilya, İspanya.
Hadi lan.
Mbappe o Diaby.
Mbappe oluyoruz diye bir oluyor anında. Yine bir 107. Evet.
Vallahi hocam bilmiyorum.
Diaby.
Ya bu paketler güzeli garantini ben anlamıyorum ki arkadaş ya.
Ne oldu bu paketlere ya?
Bir de bak benim anlamadığım olay şu, nasıl biliyor musun şimdi? Pazarda bu insanlara daha oyuna gelir gelmez. Bu 109'ları satılabilir mi?
Bir satılabilir.
Nasıl çıkıyor ya?
İşte insanlar mı yoksa botlar mı veriyor?
Veya hocam artık botlar mı veriyor? Ben de artık onu tutuluyorum.
Yani insanların böyle şeyini, böyle dikkatini çeksin, botlara verelim.
Bilmiyorum hocam. Bilemezsin ki. Nereden bileceksin? Önceki zamanlarda biliyorsun bottu sistem.
İlginç. Evet.
Tamamen.
Evet. İkincisinden de 107'yi çıkardık. Şimdi ise geldik Pogba hesabına. Hemen bir mağazaya geliyoruz.
Gelelim hocam.
5000 nerede? 5000. Bak burada paketler azaldı.
Evet burada az.
Direkt şeyi sildik ya.
Bir de şeyi de açacağız. Önce işte tamam. Bundan sonra 3 maç sonra yine buraya gelelim.
Tamam. Ve Evet, ne geliyor?
Son Kran. Ukrayna.
Shevchenko yok değil mi burada?
Yok. Zinchenko.
Zinchenko yok.
Yok. Mikalenko.
Evet, kaçken 102. Aa, 102'ymiş.
<laughs> Oo iyiymiş.
Evet, 40 milyon kastık, çok iyi.
Şimdi 3000 açalım hocam öne çıkandan.
3000 gelsin o zaman. Ve 3000 bu hesaba 109 verecek galiba.
Evet. 139 verecek.
İkon çıkmıyor hiç, Messi mi?
Arjantin.
Yok ya, bak yine geldi bak.
Rulli.
Aa, bu arada UTOTS'ta 107 gen kaleci var ha, çok ilginç değil mi?
Evet.
Onu geçen düşündük de.
Şu an oyunda 2 tane 109, bir tane 108. Koskocaman Tots'la kaç hafta oldu?
Çok ilginç, çok ilginç.
5 hafta mı oldu? O kadar geçti süre, 3 tane 107 üstü kaleci var.
O yüzden Casillas şu an değerli. Hani onlar Neuer takas açısından bayağı bir değerli bunlar.
Casillas, Neuer, Donnarumma değerli.
Şimdi bunu da hallettik ve geldik mi buraya?
Hallettik hocam. İlk olarak aşağı inelim.
Evet, şimdi aşağı geliyoruz. Niye derseniz.
Buradan bir 500'lük günlük coins'imizi alalım.
Nerede o? Biz coins'imizi bir kasalım buradan.
Evet hocam, kasalım.
Yanında da bir yola gidersek.
Yok.
Yok. Ne geldi? Wow. Milito.
152 milyon 950 bin coins.
İyiymiş. Güzel. Gayet güzel.
152 milyon ne ya? Ben ne diyorum ya?
Milyon. Şimdi onu yaptık. Şöyle bir şey var. Şimdi 3, 3, 3, 9000.
Evet.
Bunu da açtık. 9.5.
9.5.
10.000'i geçmek istiyoruz. Direkt 10.000 açtık demek istiyoruz bu videoda.
Evet hocam.
O yüzden hem de deneme açısından da evet şu anda tam ortada.
800 FC points'lik.
Bu paketi bir kere denemek istiyoruz. Yorumlarda da demişsiniz çünkü bir deneyin diye.
Haftalık.
103, 102 toplam 5 oyuncu ve bakalım ne olur ne olur biter bilmiyoruz ama bir deneyelim. Bakalım ne olacak.
Belli olmaz hocam bu işler.
Şaşırtabilir. Çünkü gerçekten çok ilginç paketler görüyoruz Twitter'da. Ve hazırsak 3, 2 ve kim geliyor? İtalya.
Neydi o?
Locatelli deme bana. Ya of.
Dedi bile. Dedi bile. Locatelli demedi değil mi? Al sana Locatelli. Locat 25 Balotelli.
104 Locatelli. Arkada da evet bayağı iyi. Bayağı iyi.
Maşallah hocam, tanıdık adamlar gelmiş.
Bayağı iyi adamlar evet burada gelmişler. Şimdi geldik buraya. Evet 107 107 107 mi yoksa 109 mu?
109 ben istiyorum hocam. Kimi istiyorum biliyor musun?
Çok zor değil ya.
İstediğim benim 2-3 tane adam var, onlar benim aklımda.
Evet. 109 gelsin ama.
Evet.
En çok istediğimiz şey bu. Ama santrafor olmasın.
İstediğim oyuncunun 2 tanesi aynı takımda oynuyor ve bu sene liglerinde şampiyon oldular. Bir tanesi de liginde şampiyon oldu. Hatta bu akşam maçı var bir tanesinin.
Oo. O zaman geliyor muyuz?
Ballon d'Or ismine adı geçiyor.
<laughs> 3, 2 ve haydi bakalım.
1. İspanya, Hollanda, Mısır, Fransa.
Lütfen ya, lütfen. İtalya. Stoper.
Bastoni, Bastoni. Bastoni 109, 109, 109, 109.
Bastoni! 109!
Çak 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 çak. İşte bu.
İşte bu. Geldi lan. Bak bir de Pogba hesabını yine.
İşte bu. Çıkıyormuş adamım. Çıkıyormuş be.
Harbi çıkıyormuş.
Yalan değilmiş bu paket dostum Enes.
Yalnız bak santrafor istemedik. Santrafor istemedik bak.
Benim istediğim adamlar kimdi biliyor musun?
Şimdi böyle Yamal'dı.
Van Dijk, Van Dijk, Yamal, Salah.
Evet, aynen.
Hangisi çıkarsa bastın çıktı. Bu da olur hocam.
Oha.
Yakalıyoruz bu ortamları ha.
İşte bu oğlum, işte bu.
Fenayız. Wow, of hocam.
Ana.
Valla çıkıyormuş ya.
Harbiden çıkıyor. Üf.
Fena fena.
Oğlum. Oldu lan. Yüzde kaç ihtimal?
Vallahi oldu. %14.
14. Yani %57 burada çok üstün seviyede.
Evet hocam.
Çünkü sürekli çıkıyor.
Hocam bak düşün bak Tots'ta bak. Burada 3500'ü açtık.
Wow.
107 çıktı. Dün açtık. Tanaka çıktı 107. Sonunda 3'te oldu.
Harbiden oldu ve inanılmaz.
Müthiş hocam valla.
Güzel oldu bak. Ama niye bir uyumlu da oldu?
Vallahi bak şu an
Yani hesapları 107 107 buna 109.
tabii ki de.
Harbiden uyumlu oldu.
109 çıkacaksa önce buna çıksın.
Tabii ki öncelik bu.
Önce bu çıksın.
Ama harbiden
Hocam baksana şurada 10.000 FC points kalmış. Daha geçen 28 mi 26 mı ne vardı ya.
evet 29, hatta 29 küsürdü bu. 30 binde.
29 bitmiş anası of be. FC points.
Oha oğlum.
Alırız yine dostlarım. Hepsi sizin için.
Harbiden siz için değer ve like'larınızı da atalım. Yani tek istediğim şey bu.
Ne oldu hocam, nereye gidiyoruz?
Bir şey merak ediyorum. 1500 mü 1200 mü kaç bu?
1250 idi galiba.
1250 miydi? Bakalım bir.
Evet hocam, yanlış hatırlamıyorsam.
Zaten U'dayız. Dur, galerideyiz. Neredeyiz? Neredesin?
1250. Kane'in yanında.
1250. Harbi 1250.
Hocam bu arada bu Gyökeres'e çok güzel diyorlar santrafor.
Evet, onu da gördüm.
Hatta Ronaldo'dan Van Basten'den daha iyi diyenler de var. Onun da haberiniz olsun yani, almak istiyorsanız bir seçenek.
Doğru.
Güzel bir santraformuş kendisi. Biz oynamadık, bilmiyoruz.
Şimdi buradan geldik. Mesela bakalım ne durumlardalar. Onlara da bir bakalım.
Hocam fiyatlara bakmayın.
Bayağıdan beri bakmıyoruz.
Benim içime oturuyor ya. İçime oturuyor ya.
Yapacak bir şey yok.
İçime oturuyor ya. Buna gidip bu kadar sakın para vermeyin ha.
Megair'da hiç yok.
Sonra satamazsınız.
Neredeler şimdi? Ronaldo 7.5. Oha.
Hocam bu ne ya?
Oha, bu fiyatlar ne olmuş?
Ne oldu? Aa, 109'dan 1 milyar. Oğlum biz gittik 7.9. Nerede bizimkiler? Thuram, Jairzinho direkt bizim.
Gullit'e bak.
Maşallah 100.
Jairzinho 3.
Ha, biz boş ver. Boş ver. Ben konuşmak istemiyorum.
Ribery 3.7'ymiş. Rijkaard 2.5. Ronaldo 4.7. Thuram 4.6.
Thuram yine yüksek.
Evet. Ronaldo 7.750. Messi'miz nerede?
Messi nerede?
Messi 8. Messi en pahalılarından bu arada.
Evet.
Şöyle fiyat yapalım. Evet bakın Messi, Mbappe. Ronaldo 3. Normal Ronaldo 1 olur.
Evet. Normalde çıksa ne olur?
Wow. Evet, Ronaldo geriye düşmüş.
Baksana Ronaldo Nazario da gitmiş.
Oha.
Şu an mesela Ronaldo Nazario'yu adamlar direkt 10 milyara aldı. Gitti. Biz de aldık gitti.
5 milyarlık adam çıkardık.
Evet.
Harbiden öyle.
Güzel stoper hocam.
Çok güzel oldu biliyor musun?
Çok iyi oldu. 10 numara 5 yıldız. Bir de şöyle bir olay var.
Ha bak Van Dijk istedin.
Bu hesapta şimdi oyuncunun kısmına gelelim.
Evet, gelelim oraya.
Hatta direkt kadro olur, fark etmez. Şimdi bu hesapta biz 4-2-4'üz ya.
Hatta şöyle yapayım.
Hatta bak şimdi santraforumuz 108 ya.
Evet, çok güzel yükseltme geliyor.
Bizde ne var şu an? Kane çıktı. Biz bu hesapta mecburen çift santraforla oynamak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Ribery de var. Hani diyebilirsin ki hani mesela şimdi bize Messi çıktı. Utos Messi. Biz onu oynatamayız.
Evet.
Niye?
Çift santrafor oynamamız lazım. 2 tane MO lazım. Bir de dersin ki yani 4-1-2 dar falan oynarsın. Ama onu da oynayamayız çünkü sol kanat Ribery var 109.
O yüzden stoper hem kadro yükseltmesine bakın yardım ediyor çok fena.
Evet.
Hem de santrafor inşallah çıkmaz dememe sebebimiz de bu zaten.
Evet, santrafor çıkmasın.
Evet. Hem Van Basten hem Kane.
Diğer hesap evet, bir de Müller de var hocam.
Sıkıntı.
Şimdi Müller gitti mesela bu hesapta.
İşte Müller bir gelden kaybolarak kaybediyoruz.
Gidecek yani mesela.
Evet.
Yakında da buraya güzel bir şeyler yine 114'ün daha da şey olacak mesela diyorum, arabam var.
Fenalık bir yükseltme.
Arabanı upgrade'liyorsun gibi bir şey olacak.
114'ün sonuna kadar limitleri zorluyoruz yani.
Evet. Evet.
İyice 115'e hemen geçmek için.
Dediğimizi yapacağız hocam. Ne dedik biz? Daha Tosun başında. Amacımız full 109 yapmak. Çünkü bir sonraki gende 115-116 olurken bu bize daha kolay yardımcı olacak.
Evet. Doğru. Harbiden öyle oluyor. Yani bugün 10.000 FC Points'i geçtik.
Değdi hocam. Baston değdi.
Ve 109 bizi sevindirdi. Çünkü biliyorsunuz dün de pek iyi bitmemiş sonuç olarak.
Evet.
Ve daha da fazlasını harcamıştık. Ona rağmen bitmemişti.
Evet.
Bu şekilde paketler geliyor ve bizler dediğimiz gibi açmaya devam ediyoruz. Dediğimiz gibi çok basit yani. Dediğimiz şey bunların karşılığı olarak emeklerimize verdiğimiz paralara karşılık olarak like'larınızı, yorumlarınızı, hype'larınızı bekliyoruz.
Hepsi sizin için.
Burada hem hani görüyorsunuz açıyoruz burada bu şekilde eğleniyoruz da güzel de oluyor. Ve bugün de 109'umuzu çıkardık. Hayırlı olsun. İnşallah sizler de açarsanız 3000'den de olsun, 5000'den de olsun, points paketlerden olsun. Hangi paket açıyorsunuz inşallah 109 sizlerle çıkarırsınız. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
İkinci video gelebilir de gelmeyebilir de.
Gelme ihtimali var.
Gelirse 18-15.
Aynen, gelirse 18-15'te bir bildirim alırsınız, onu belirtelim.
Gel hani belki bir şey de hani 18.30 18.15 hani belki gecikip hafif 18.30 18.45 de olabilir.
Gelme ihtimali olduğunu unutmayın.
Yani o zamandan sonra gelmezse gelmez.
Aynen, ama dünkü kesindi, bu kesin değil. Yani onu belirtelim yani.
Yani ama yüksek ihtimal öyle söyleyebiliriz.
Olabilir. O gelme ihtimali var. Onu unutmayın. Ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.